Danışma! Affedersiniz.
Kadın doğum 3. katta.
Olsun, ben kadın doğum 3. katta değil demedim ki.
Ha, pardon, elinizde çiçekleri görünce doğuma geldiniz sandım.
Doğum mu? <laughs> Yok artık. <laughs> Biz daha yeniyiz. Gerçi siz böyle yakıştırınca hoşuma gitmedi de değil. Ama yok yani. Sevgiliyiz daha biz.
Siz obezite polikliniğine geldiniz o zaman. Birinci kata çıkın, hemen karşınızda.
Obezite ne lan? Hanımefendi benim öyle obezite gibi bir duruşum var mı ya? Benim boy kilo oranım altın orandır hanımefendi. Bilakis fit bir vücuda sahibimdir. Önde birazcık ayva göbek plaginim var. Onlara da Münir'den en kısa zamanda kısmetse aldıracağız.
Ay pardon, şimdi tanıdım ben sizi.
Evet, o tanıdığınız kişi benim.
Siz Doktor Feride Hanım'ın arkadaşısınız.
Ben Feride Hanım'ın erkek arkadaşım. Öyle sıradan değil yani. El ele tutuşmuşluğumuzdan damran komran yapmışlığımıza kadar belli bir yaşanmışlığımız var. Ayrıca bunlar özel konular. Sizi alakadar etmez.
Ben nasıl yardımcı olabilirim?
Doktor Feride Kural'a bakmıştım ben. Konumuz o değil mi?
Feride Gansız.
Evet. Nerede o çakal? Odasına baktım yok.
Feride Hanım bugün yok, izinli kendisi. Size de bir not bıraktı.
Not bıraktı. Ne yazmış haspam?
Bir işi varmış, halledince arayacakmış sizi.
Nereden bildi ki buraya geleceğimi ya? Aa, kızma yok yani. Allah Allah. Kızmak da neymiş ya? Attığımız her adımın hesabını mı vereceğim ben burada ya? Al bunlar da burada kalsın. Kimsesiz bir hastaya götürün gariban sevinsin. Hadi.
Teşekkür ederim. Hoş geldin aşkım.
Kimdi o? Kimdi o? Niye çiçek verdi sana? Aranızda bir şey mi var?
Ya göründüğü gibi değil aşkım, anlatırım ben sana.
He, göründüğü gibi değil ha. Yani şu klasik replikle hala kendini savunuyorsun ya yani. İnanamıyorum. Helal olsun lan. Nerede lan?
Ödeşme vaktin geldi. 2 saatim var, hazır ol. Feride. Bu ne lan?
Ahmet! Hani hazırlanmamışsın?
Ya kuşum olmaz ki ama haksızlık bu. Lan sen dün haber vermedim diye mi kızdın bana?
Ya kızmamız mı yok Ahmet. Benim de kartelim bu.
Senin kartelini... Ama böyle kartel olmaz ki. Bence çok saçma. Hiç yakışmaz bu bana kızım. Baksana tüylü müylü.
Ya oyun bozanlık yapıyorsun ama.
Değildi.
Hı.
Etnik bir şey bu. Etnikler sayılmasın Feride ne olur.
Ya o ne demek Ahmet ya? Mehter takımı çok evrensel bir olgu mu?
Değil mi lan?
Ahmetciğim, bak ben 6 yıl boyunca Avustralya'da yaşadım. Orada en çok özlediğim şey de bu.
Çok mu istiyorsun?
Evet.
Yapmazsam damran komran yok mu kız?
Yok, yok öyle bir şey. Sen kıllık yapıyorsun diye ben niye kendimi cezalandırayım?
Uhu! Çakal! Deneyeceğim senin için. Omza mı oldu bu? <laughs> Bak şimdi ne yapacağım. Hay! Ha! Hayda! Hop hop! Hadi ben! Hay! Hay! Hop! Hay! Hop! Ha! Hay! Ay! Anam acıyor lan! Hay! Ha! Hay! Hop! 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 Bu da ha!
Ya çok güzel, devam et, devam et hadi.
Nasıl? <laughs> Aa, şu ayak çok önemli ama bak.
Muhteşemsin. Kıpkırmızı oldun ama.
Her vurduğunda şu ayak bir atıyor. Ne anlatmak istedikleri de hiç belli değil. Hay! Ha! Hay! Hop! Hay! Ha! Ha! Bunu yönlendiriyor. İleriye doğru yani. Anladın mı? <laughs> Çözdüm yani ben. Bak şimdi. Hay! Ha! Hop! Ya ama kollarım acıdı ya. Su tutup gelin. Feridem, kuşum geldin mi? Feride, yine sürpriz mi yapıyorsun bal peteğim? <laughs> Feride! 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 Of! Aha. Allah! Gene mi ya? Ulan sen var ya, bıçak bıçak saplamış ha. Haşin. Manyak çıktı bu ya. Sevgilin elimizde, onu sağ salim görmek istiyorsan 100 milyon doları yatak odasına getir. İmza Damrana Komranov. Senin ben. Hemen sana ben bir çıkartma yapayım da gör. Geliyorum, geliyorum. Rahat ol bebeğim, kurtaracağım seni. Geliyorum lan. Hop! Geldim bir tanem, kurtaracağım seni. O ne? At. Sen kimsin? At. Al bakalım. Ananı... Bu ne lan?
O kadar kolay değil Ahmet.
Aa, kurdu. Ahmet burnumu kırdı.
Ananı. Feride, gözümün nuru, gözümün nuru. Bilerek yapmadım biliyorsun değil mi? Sen öyle sessizce tartış beni dürtünce refleksten yaptım ben onu. Rolden dolayı benim komando reflekslerim var. Komando refleksleri Feridem. Ruhumun aksi. Paramedik Bey iyileşecek mi ne olur?
Onu siz mi getirdiniz bu hale? Darp mı var?
Efendim bu beni arkadan sessizce dürtünce ben de bir tane taramalı tüfeğin dipçiyle koydum.
Taramalı tüfek mi?
<laughs> Aynen. Yarı otomatik sanırım. Paramedik Bey hayata döndürün onu Feride.
Yuh!
Sen çok mu bastırıyorsun onu ya?
Alo? Ne diyorsun kardeşim? Nasıl? Niye? Tamam. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Tamam.
Efendim abi. Ne? Hastane mi? Tamam tamam gelirim. Vallahi burası biraz daha sürer ama. Hadi.
Alo. Ne? Hastane mi? Tamam geliyorum. Hastane mi? Ben de.
Diğer arkadaşlar gelmeyecekse biz artık başlayalım Vedo.
Hala bak beni korkutuyorsun. Üzüyorsun da yapma böyle abi.
Demek ki zamanı gelmiş Vedo. Salih abin dağın en zirvesine çıkmıştı. Demek ki inme vakti gelmiş. Ama bütün bunlar içimdeki sıkıntıyı yok etmek için. Seninle hiçbir alakası yok biliyorsun değil mi Vedo?
Ya çocuk mu eğiliyorsun Allah aşkına abi? Söyle nerede yanlış yaptım ben? Neden soğudun sen benden? Yetemedik mi sana biz abi?
Yok be oğlum, sizinle bir alakası yok. Siz zaten artık oldunuz.
Bak, bunları size getirdim. Bunlar benim mirasım. İçinde Samantha Fox Memiş'le özel bölüm var. Bunları geliştirecek olan sizlersiniz. Biliyorsun değil mi?
Salih abi, bizi bırakıp gitme ne olur.
Gidiyorum Vedo. Hem de geri dönmemek üzere. Evleniyorum hayırlısıyla. Yapma Vedo, salma kendini. Salma, yapma.
Salih abi, beni bırakıp gitme ne olur. Sensiz yapamıyorum abi.
Belki de hepimiz için en iyisi budur lan. <laughs> Bırakma kendini.
Seni çok seviyorum Salih abi.
Salma, yapma ya. Bir dakika, telefon çalıyor. AMK arıyor lan. Evet. He? Havar Vedo, havar!
Allah, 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 Allah. Allah'ım, Allah'ım! Feridem iyileştin mi Feridem? Mübaşir Bey bir şey söyleyin. Saçınız çok tatlıymış. Doktor hanım kurban olayım bir şey söyleyin.
Doktor hanımın durumu iyi. Yalnız siz biraz daha polis gelene kadar burada kalacaksınız Ahmet Bey. Kadına karşı şiddet çok ciddi bir insanlık suçudur.
İnsanlığıma sıçayım hanımefendi. Polisi çağırın assın beni kurban olayım abi. Allah'ım nasıl yaptım ben bunu, nasıl yaptım Allah'ım.
Ahmet! Ahmet! Kardeşim nasıl oldu? Feride nasıl?
Bilmiyorum Murat, bilmiyorum. Görüştürmüyorlar kardeşini. Bırak kurban olayım.
Nasıl oldu oğlum bu olay?
Damran komram vardı, zarfı gördüm. <laughs> Dipçikledim kadını Murat, dipçikledim.
Ne diyorsun lan?
Feride! Feride! Feride nasıl? Kana ihtiyaç var mı? Kanım var benim.
Siz nasıl buluşup geldiniz lan? Saçınız ıslak.
Ne buluşması oğlum? Otelden geldim ben buraya ya.
Ben haber vermedim ama bu kıza.
Bana da kuşlar söyledi.
Nasıl kuşsa o?
Nerede oğlum şu an işi? Doktor.
Doktor hanım şikayetçi olmadı. Şansınız varmış. Bırakabilirsiniz. Yalnız bir daha böyle bir şey yaptığını duyarsam... Geçmiş olsun.
Sen kızcağızı kendi hastanesine niye götürmüyorsun oğlum?
Ben düşünemiyorum değil mi onu oğlum? İstemiyor kız ya. Kendi hastanesinde dayak yemiş şekilde görünmeyeyim dedi. Peki dedim.
Ne dayağı?
Dayak değil, dayak değil. Dipçik lan, dipçik.
Havar! Komşular havar! Ahmet'imi patates etmişler havar! Ne oldu Ahmet'im?
Beni değil, beni değil.
Kimi patates etmişler?
Feride'yi patates etmişler.
Ha iyi o zaman.
Dipçik dipçik dipçiklemiş.
Yengeme ne oldu lan? Yengeme ne oldu lan? Yengeme ne oldu lan? İyi misiniz abiler? Yetiştim mi?
Havar komşular havar! Sadi'mi patates etmişler havar! Sadi ne yaptın lan? Manyak mısın oğlum? Bir sene eksiktin.
Sürgülemiştir.
Yok yok. Bende bir şey yok ya. Ben iyiyim. Yenge nasıl?
Ha o zaman ben gideyim de bir çöl edip geleyim ya.
Yenge nasıl? Niye ne yaptın lan?
Çocuklar sakin olun, telaşlanacak hiçbir şey yok. Ben hekimlerle konuştum. Feride'nin sadece burnu kırılmış. Şikayetçi de olmayacak. Ahmet'i salacaklar, tamam. Ben çıkış işlemlerini yapayım. Hadi görüşürüz.
Bunu da alabilirsiniz yani.
Bu ne lan?
O şey değil ya, alayım ben onu.
Pislik.
M60 Amerikan piyade tüfeği Vietnam'da kullanıldı. Etkili menzil 1100. Azami menzil 3725.
Bizi mi vuracaksın lan?
Sadi sen bunları nereden biliyorsun?
Nereden bileceğim ya? Attım. Tuttu.
Boya mı o, ne o, boya mı?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Niye böyle giyiniyorsun ya? O boya ne ya?
Boş ver abi ya. Ben lavaboya gidiyorum. Görüşürüz.
Bu gizli kapaklı mevzuların sonra görüşeceğiz Cemcir.
Ney? Ney?
Arkadaşlar, ben iyiyim. Ameliyata da gerek yok. Ama şimdi gitmenizi istiyorum.
Feridem, Feridem.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ya o zaman ben...
Ahmet? Sen nereye?
Kızdın ya. Kızmadın mı?
Daha kızı kurtaramadın Ahmet. Operasyon bitmeden gitmek yok.
Senin Allah'ına kurban lan. <laughs> Feride, sana hemşire kıyafeti alalım mı? Ha? Hemşire kıyafeti diyorum bak, çok yakışır sana. Ha? Ne istersen alırım. Ha?
Ahmet ya.
Tamam. Parmağını bir kere ağzına götür o zaman. Şimdi bir kere sus işareti yap. Ne olur hadi sus işareti yap. Ne olur sus iş. Sustum. <laughs> Geç içeri geliyorum. <laughs> Gir içeri sen, geliyorum.